Selamlar YouTube. Yeni bir videoyla daha karşınızdayız birlikte. Ee, bu videomuzda sizlere mütercim tercümanlık hakkında sıkça sorulan soruları yanıtlayacağım. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Daha önce mütercim tercümanlık hakkında bir video çekmiştim. Onu da yukarıdaki kartı tıklayarak izleyebilirsiniz. Ee, bu videoyu izlemeden önce onu izlemenizi tavsiye ederim. O videoda bu meslek nasıl bir meslek, hangi dersleri alırsınız üniversitede, ortalama ne kadar para kazanırsınız onları açıklamıştım. Bu videoda da dediğim gibi o videoda sorulan soruları yanıtlamaya çalışacağım. Haydi başlayalım. Bu arada bu video biraz fazla olabilir, biraz uzun olabilir. O yüzden alın çayınızı, kahvenizi, yaslanın arkanıza ve bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu söyleyeceğim, bu söyleyeceğim, vereceğim yanıtlar benim ter, benim tecrübelerime dayanıyor, benim bildiklerime dayanıyor. Ee, doğru olmayabilir, yanlış biliyor olabilirim veya e, değişmiş olabilir. O yüzden mutlaka e, gerekli araştırmaları yapmanızı öneririm. Beni de bu araştırmalardan birinin içine koyabilirsiniz ama mutlaka araştırmalarınızı birkaç farklı kaynaktan yapın. En doğru sonuca ulaşabilmek için. Laptopum burada, sorularınızı okuyacağım şimdi. Mütercim tercüman, o yüzden sürekli şu tarafa doğru bakıyor olacağım, kusura bakmayın. Mütercim tercümanlık ve çeviri bilim okumak iş bulma, iş bulma ve çalışma alanı konusunda fark yaratır mı? Benim bildiğim kadarıyla çeviri bilim biraz daha teknik kısmına giriyor diye biliyorum. Çeviri bilim konusunda çok hakim değilim. Ama bildiğim kadarıyla, yani düşündüğüm kadarıyla çeviri bilim biraz daha bu işin böyle e, teknik kısmına, yani daha doğrusu yazılı kısmına yöneliyor gibi geliyor bana. O yüzden belki olursa mütercim tercümanlık ile çeviri bilim arasındaki fark sözlü çeviri konusunda belki biraz olabilir diye düşünüyorum ama bu konuda emin değilim. Ee, tabii bir de bu sorular birazcık geç yanıt verdiğim için e, birazcık değil mi, iki sene kadar e, zaman dönemleri farklı olabiliyor. Mesela bu soruda merhaba, ek tercih başladı ve benim Almanca mütercim tercümanlık tutuyor ama tercih yapıp yapmama konusunda tereddütlüyüm. Ben tercümanlık okuyup formasyon almak istiyorum ama herkes Almanca öğretmenliği atamaları çok az. E, Almanca tercümanlık okuyup ne olacaksın diyor. Sizce ne yapmalıyım? Bölümün açık mıdır yoksa okursam işsiz mi kalırım? E, bu işsiz mi kalırım sorusu arkadaşlar videolarda o kadar çok soruluyor ki. Her şey diyorum sizin kendinizi geliştirmenize bağlı. Ee, şimdi Almanca mütercim tercümanlık ilanlarını ben görüyorum internette. Almanca mütercim tercümanlık, yani daha doğrusu Al- Almanca mütercim tercümanlık, Alman dili edebiyatı vesaire tarzı okuyan insanların e, kendilerini geliştirmelerine bağlı olarak işsiz kalma oranlarının çok da fazla olmayacağı düşüncesindeyim açıkçası. E, Almanca öğretmeni olmak istiyorsam benim Almanca öğretmenliği konusunda bir bilgim yok. Atamaları nasıldır, nedir, ne değildir. Onu bir araştırmam lazım aslında. Ee, maşallah Ferhat, bütün tüyleri bıraktın gittin. Neyse, e, bu konuyu biraz araştırmak lazım aslında ama ben olsam Almanca mütercim tercümanlığı kesinlikle tercih ederdim. Bu arada sakın bu videoda kaç kere mütercim tercümanlık <laughs> dediğimi saymayın lütfen. Çok güzel bir içki oyunu olurdu çünkü. Freelance olarak çalışsan ne kadar kazanırsın?
Değişir. Yani bunu ortalamasını vermek mümkün değil. Şimdi ben de bazı internet siteleri üzerinden çeviri hizmetleri sunuyorum ama bu internet sitelerinin yerli yabancı oluşuna, işte şirketlerle anlaşıp anlaşmayışıma, şirket mi birey mi, hani bu freelance'in zaten özelliği şeydir aslında. E, aydan aya gelirin çok belli olmayabilir. Olmayabilir. <laughs> Aydan aya geliriniz çok belli olmayabiliyor. Ee, tabii bir şirket, bazı şirketlerle anlaşması olan, sürekli yaba-, yurt dışına çeviri yapan arkadaşlarım da var. Ee, onlar da gayet güzel paralar kazanıyorlar. Hmm, yani as-, açıkçası biraz yetenek, daha doğrusu hani sizin o konuda herhangi bir freelance konusundaki yeteneğinize ve, e, o konudaki çalışma hızınıza, çalışma, e, çalışmanızın güzel olmasına göre değişir. Bunun birçok etkeni var. Buna bir yanıt vermenin mümkün olacağını sanmıyorum. Merhaba, Ege Üniversitesi Almanca tercümanlık okuyorum ama öğretmenlerim İngilizce okumadıktan sonra işsiz kalacağımı söylüyor. Bu konuda siz ne düşünüyorsunuz? Aslında bunun yanıtını ben az önce vermiştim. Almanca mütercim tercümanlık ilanlarını ben kendim kişisel olarak çok fazla görüyorum. Ben kendim kişisel olarak çok güzel bir Türkçe kelime kurdum. Ee, ama işte şey olabilir hani belki de ama, ama belki e, iş, iş açığı mezunları tam olarak şey yapmıyordur, hani kapatmıyordur, öyle söyleyeyim size. Ee, bunun için İngilizcenizi de geliştirmenizi öneririm eğer o tarz bir şeyde okuyorsanız. Çünkü benim gördüğüm her İngilizce mütercim tercümanlık ilanında ikinci bir dil, dil bilmesi tercih sebebidir yazıyor. Ya da işte İngilizce Arapça, İngilizce Fransızca, İngilizce Almanca mütercim tercüman aranıyor diye geçiyor. Ve ben ikinci bir dilim çok iyi olmadığı için o işlere başvuramıyorum maalesef. Teknoloji geliştikçe bu bölümün önemi azalmayacak mı? Bu aslında bizim bayağı öğretmenlerimizle derslerde işlediğimiz bir konuydu. Bölümün öner, önümün, önemin azalması, ee, buna nasıl bir yanıt vereceğimi bilmiyorum açıkçası. Çünkü biz e, şöyle ki çeviriler yavaş yavaş artık otomasyona bağlanıyor. Ama bunun bir aması var. E, şu andaki hiçbir otomasyon programı ki buna aslında sanılanın aksine gayet güzel çeviriler yapabilen Google Translate dahil çeşitli bağla- bağlamları hala kavrayamıyorlar. Edebi çevirileri kay- ka- anlayamıyorlar. Ondan sonra mesela Japonca gibi e, kontekstin çok önemli olduğu dilleri e, çok fazla şey yapamayabiliyorlar bazen. E, güzel çeviremeyebiliyorlar. Bu çeviri, bu çeviri programlarının arkasında da onları yapan çevirmenler var arkadaşlar. Bizim öğretmenlerimizden birinin görüşü şuydu. elli sene içerisinde e, insanların tercümanlara duyacağı e, gereklilik biraz azalacak. Ama e, bu işte programlara yöneleceği için o programların arkasında da çevirmenlerin olması gerekiyor. O yüzden sizin işinizde iyi olup o programların arkasında olabilecek çevirmenlerden biri olmanız gerekiyor diyordu. Ben de böyle olacağını düşünüyorum. Ama dediğim gibi uzun bir süre sonra. Yani hala edebi çeviri yapamıyorlar. Hala sözlü çeviride çok çok iyi değiller. Bak bağlamları, kavramları bağdaştıramıyorlar. <laughs> Ben konuşamadım yine.
E, kavramları bağdaştıramadıkları oluyor. Bu arada sürekli niye çevreye bakınıyorum bilmiyorum. Sanırım e, kameranın arkasında bir ışık var. E, o da benim gözlerimi biraz fazla rahatsız ediyor. Işığı bir dahaki sefere farklı ayarlayayım, sarı falan ayarlayayım. Daha iyi olur. İngilizcem fena değil. C bir kursa gidiyorum. on beş yaşındayım. Kursum bittikten sonra İspanyolca öğrenmeyi düşünüyorum. Sizce mantıklı bir karar mı ve öğrenebilir miyim? Yaşım geç mi? Sanırım yaşın erk- yaşım erken mi demek istedim. Çünkü on beş e, demişsin. E, ve on beş yaş için C bir seviyesi harika bir seviye. Öncelikle seni tebrik ederim e, Meredith'i. E, İspanyolca öğrenmeyi düşünüyorum. Sizce karar, sizce <laughs> sizce mantıklı bir karar mı? Çok mantıklı bir karar. Çünkü İngilizce, İspany- İspanyolca İngilizceden sonra dünyada en çok konuşulan dil. Bunu destekliyorum. İspanyolca ve çok güzel bir dil kesinlikle. Yaşın er, yani erken olduğunu sormak istemişsin herhalde. Yaşın erken, yani erken değil, yani geç de değil. Yani öğren işte, çok güzel olur ya. Hangi okulda okudun? Ben Çankaya Üniversitesi'nde okudum. Güzel yıllardı. Merhaba, lisede dil bölümü okumadım. Bu yüzden İngilizcem iyi değil. Dil kursuna giderek bir senede güzel bir başarı elde edebilir miyim? Tabii ki edebilirsin. Çalışırsan, e, derslerine dikkat edersen neden olmasın? E, ama bu, bu soruyu e, hani sınava, dil sınavına girmek için mi yoksa sadece İngilizce öğrenmek için mi yazdın onu bilmiyorum. Ancak bir senede, yani ben kendim bir senede ders çalışarak e, şey üniversite sınavını bilmem dört yüz binlerden işte sözelde yirmi bine falan çıkartmıştım. İnsanlar bir senede istediğin her şeyi yapabilirsin bence. Ablacığım dedin ya mutlaka bir dil daha seçin. Bu bize mi bağlı yoksa okula mı bağlı? Okullar bazen zorunlu dil, ikinci bir zorunlu dil koyabiliyor. Mesela ben girdiğimde bizim Almanca, Almancaydı okulumuzda ama son iki sene kaldırmışlardı. Ee, istediğiniz dili, ya piyasada ne, hangi diller aranıyor ona göre seçebilirsiniz. Mesela Arapça çok isteniyor. Onu öğrenebilirsiniz belki iş bulmayı, iş bulmanız kolaylaşsın diyorsanız ya da İspanyolca, Fransızca, bunlar güzel diller. Japonca da öğrenebilirsiniz. Ben çok seviyorum. <laughs> Ben şu anda Fransızca bıraktım, Japonca öğren- öğrenmeye çalışıyorum çünkü. Ben onuncu sınıfım, hep mütercim tercümanlık okumak istedim ama okulum dil okulu olmasına rağmen dil sınıfı yok. Dil okulu olmasına rağmen dil sınıfı yok. O zaman nasıl dil okulu oluyor ya? Ve arkadaşlarım, öğretmenlerim hevesimi aşırı kırdı, işsiz kalırsın diye. Ben de sayısal seçtim ama bilmiyorum hala ne seçmem gerektiğini, büyük dilemma. Yani ne seçmeniz gerektiğini sizin yerinize ben karar veremem. Bu videonun altında binlerce kişi onu mu seçeyim, bunu mu seçeyim, şunu mu seçeyim, bunu mu seçeyim. Bunun kararını ben veremem. Bunun kararını siz kendi çevrenize bakıp, kendi durumunuza göre, bu, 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 bu durumu siz kendinize bak, kendi çevrenize bakıp, kendi seviyenize, kendi hayatta nerede olmak istediğinize göre kendiniz karar vermeniz gerekiyor. Bu yolculukta tek başınıza, tek başınızasınız.
Özür dilerim ama bu böyle maalesef. Ve kimsenin sizi etkilemesine karar, kimsenin sizi etkilemesine e, izin vermeyin. Hevesiniz kırılmasın. E, işsiz kalır mısın? Kalmazsın. Yani İngilizce öğretmenliği okursun. Mütercim tercümanlık okursun. E, bir şekilde bir yerden kendine bir ekmek bulursun. Çok faydalı bir video olmuş. Sanki duymak istediklerimi duymuş gibi oldum ve çok mutlu oldum. İyi ki izledim videonuzu. Ben iyi ki böyle video çekmişsiniz. Teşekkürler. Teşekkürler. Bu bölümün açık öğretimi var mı? Yok. Bilgisayar başında geçirilen ortalama vakit günde ne kadar acaba? Göz rahatsızlığı olan bir insanı çok zorlar mı? Sürekli masa başı, masa başı bir iş diyebilir miyiz? Yoksa planlı olunursa azar azar çalışmaya devam ettirilebilir mi? Cevap verirseniz sevinirim. Şu anda bölüm seçme aşamasındayım. Benim de göz rahatsızlıklarım var birden fazla. Bilgisayar başında geçirilen ortalama vakit fazla olabiliyor yazılı çeviride özellikle. Ama ben zaten bilgisayar başında çok vakit geçiriyorum. Bilgis yani ömrümün yarısı bu bilgisayarın başında <laughs> geçiyor. O yüzden gözlerim zaten zarar görüyor. Ee, zaten rahatsızlığım var, ilerliyor. Ee, yoksa planlı olursa azar azar çalışmaya devam ettirilebilir. Et, ettirilebilir. Yani freelance çalıştığınız sürece ya da e, işte günlere falan böldüğünüz sürece olabilir diye düşünüyorum. Çok fazla işte şunun var, şu, şu, şunun şu seviyede, bunun bu seviyede, şöyle şunu yaparsam böyle böyle olur mu gibi bir sorular var. Ee, onları biraz geçeceğim. Çok fazlalar çünkü. Ee, yani kolay mı abla? Ben de Korece içmek, Korece için istiyorum ve Kore'ye gitmek istiyorum. O kadar çok Kore'ye gitmek isteyen, isteyen insan var ki bu yorumların altında. Gerçekten sayısını söylesem inanamazsınız. Korece olur, okuyabilirsiniz ama Korece okuyup Kore'de ne tarz bir iş bulmayı planlıyorsunuz? Onu düşünün. Önce onu bir planlayın. İleride İngilizce ve Korece tercümanlığı yapmak hayalim ama dört yıl birini dört yıl birini okumak uzun, çok uzun sürer. Başka bir yöntemi var mı? Ee, İngilizcen zaten iyiyse, o, o, o senin cebindeyse mütercim tercümanlığa girdiğin zaman Korece'de öğren, öğrenmeye başlayabilirsin. Sizce Rusça mı İngilizce mi? Yani Türkiye'deki iş olanaklarına bakıldığı zaman e, İngilizce daha çok rağbette gibi görünüyor. O yüzden ama Rusça'da da gayet iyi iş olanakları vardır diye düşünüyorum. Bir de çokça bir genel şemsiye altında toplamak istediğim bir soru var. Şu dil mi İngilizce mi? Bu dil mi İngilizce mi? Şu mu? Şu mu? Ben zaten kararımı vermişim, yapmışım, okumuşum. İngilizce tercümanı da bitirmişim. Sizce de, ya da o videoda okuyordum da, hani sizce de açık değil mi <laughs> hangisi sorunun yanıtının benim için ne oldu? Sizin için farklı olabilir. Siz Kore'yi, Rusça, Rusya'yı, ondan sonra Japonya'yı, Fransa'yı vesaire çok seviyor olabilirsiniz. O dil çok hoşunuza gidiyor olabilir. Siz de onu seçin o zaman. İngilizce de benim çok hoşuma gidiyordu. <laughs> Ben de onu seçtim o yüzden. Bu bölüm için lisede dil bölümü okumak zorunda mı? Yanıtlarsan sevinirim. Hayır, kesinlikle değil. Exhibit A. Ben mütercim tercümanlık için lisede dil bölümü okumadım. Ha, turizm okudum. Onda da ki çok fazla dil saati vardı gerçekten. Belki onun da bir artısı olmuştur. Ama Dil bölümü okumanız gerektiğini düşünmüyorum açıkçası. Sadece İngilizceniz iyi olsun yeterli. Merhabalar. Öncelikle videonu çok beğendim. Bir sorum var. İngilizceme güveniyorum ama Arapça derdimi anlatacak kadar var. Sizce iyi mi? Arapçanı geliştirmeni öneririm. E, Arapçanı geliştirdiğin zaman iş bulma oranının daha çok artabileceğini düşünüyorum. O yüzden geliştirsen güzel olur. Yani onda yani İngilizceden, yani Türkçeden Arapçaya, Arapçadan Türkçe'ye tercümanlık yapabilecek kadar bir Arapçan varsa güzel olur diye düşünüyorum. Şu an teşekkür ederim. Gerçekten çok faydası oldu. Ben de bu, üniversitede bu bölümü okumak istiyorum ve saydığınız özelliklere sahip olduğumu düşünüyorum. Fakat merak ettiğim bir mevzu var. Şu anda İngilizce ve hatırı sayılır bir miktar İspanyolca biliyorum. Sizce İspanyolca bilgim Türkiye'de bir işe yarayabilir mi? Kafamdaki bu bir soruya cevap getirebilirseniz minnettar olurum. Dediğim gibi ben birçok iş ilanında görüyorum. Kriterlerden biri olarak ikinci bir dil bilmesi tercih sebebidir veya direkt İspanyolca tercüman arayanlar görüyorum. Ee, İspanyolca bilmesi tercih sebebidir diyenler görüyorum. O yüzden güzel bir artı olduğuna inanıyorum. Ne olur mütercim tercümanlık deyip durma yazmış birisi.
Mütercim tercümanlık, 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 mütercim tercümanlık.
<laughs> Mütercim ter... Ah güzel. İki, iki en sevdiğim videomu bir araya getiren bir soru. Mütercim tercümanlık okuyup turist rehberliği yapabilir miyiz? Turist rehber, turist rehberliği için İngilizce turist rehberliği okumanız gerekiyor arkadaşlar. Yurt dışında iş imkanı hakkında bilginiz var mı? Ee, var şöyle. Ee, eğer e, öncelikle en çok tutulan en çok öncelikle en çok tutulan şeyden bahsedeyim. E, yöntemden bahsedeyim. E, bir TESOL, Celta Delta vesaire gibi bir, bir diplom, bir sertifika alıp e, yurt dışında İngilizce öğretmeni olarak çalışabilirsiniz o şekilde. Ya da TESOL sertifikası alıp Türkiye'de de özel kurumlarda e, şey yapabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Şu an formasyon konusunda çok bir bilgim yok. Çünkü ben mezun olalı aradan bir sene geçti, araştırmayı bıraktım. Ee, onun dışında e, birçok ilan gördüm yurt dışında. Mesela özellikle ben oyun geliştirilmesi üstüne bakıyordum ve e, Londra'da bakmıştım yanlış hatırlamıyorsam. E, en az on on beş tane ilan vardı. Hani Türkçe işte şey yapan, yani Türk, İngilizce, Türkçe, İngiltere'de yaşayan e, tercüman arıyorlardı. E, bu şekilde yapılabilir. E, yurt dışında çalışma imkanından daha çok yurt dışına çalışmanın yöntemlerini biliyorum. O da e, Fiverr gibi ya da Freelancer gibi sitelerden iş yaparak şey yapabilirsiniz. Ya da e, yurt dışındaki şirketlerle anlaşıp home office olarak e, evinizden çalışıp işlerinizi o yurt dışındaki ofise gönderebilirsiniz. O şekilde olabilir. E, yurt dışında çalışmak için de e, gittiğiniz zaman e, ben Amerika'da, dediğim gibi Amerika'da, İngiltere'de vesaire e, ilanlar görüyorum. Araştırdığınız zaman zaten atıyorum falan yazın mesela America e, Turkish Translator Wanted. Mesela yazın bunu. E, karşınıza iş ilan, şu, yani şu sıralar değil belki de yani e, geçmişte bunu yazdığınız zaman e, çok fazla ilan çıkıyordu karşınıza. Peki, peki İngilizce öğretmeni olup tercümanlık da yapabilir miyiz? Yapabilirsiniz tabii ki.
Ama işte bu konu yine sözlü çeviride ayrılıyor. Sözlü çeviri için kendinizi farklı bir şekilde eğitmiş olmanız gerekiyor. Yazılı çeviri içinse yapılabilir. Çünkü zaten tercümanlar İngilizce öğretmenliği yapıyorlar. İngilizce öğretmenliği tercü- İngilizce öğretmenleri tercümanlık yapıyorlar. Hani bu çok birbirine girmiş bir alan aslında. Yapabilirsiniz tabii ki. Ee, bundan da para kazanabilirsiniz yani. Ve gel gelelim en çok sorulan soruya. Mütercim tercümanlık mı, İngiliz Dili Edebiyatı mı? Veya daha az sorulan bir soru. Mütercim tercümanlık mı, Amerikan Kültür Edebiyatı mı? Şimdi <clears throat> drum rolls please. Oo. Bunun yanıtı benim sizin yerinize yanıt veremeyecek olmam. Evet, çok üzgünüm <laughs> eğer bunun için bu videoyu bu kadar izlediyseniz ama e, arkadaşlar karar vermeniz konusunda şu şekilde yardımcı olabilirim size. Ee, dediğim gibi bunun yanıtını ben size veremem. Gidin İngilizce tercümanlık okuyun, gidin Amerikan Kültür Edebiyatı okuyun, mütercim tercümanlık okuyun daha iyi diyemem. Çünkü kişisel hedeflerinizle uyuşması gerekiyor. Ee, çevrenizle uyuşması gerekiyor. Karakter yapınızla uyuşması gerekiyor. Birçok şeyle uyuşması gerekiyor bunun. O yüzden benim tavsiyem araştırmanızı yapın. Yani yazın. Hani bir bölümü düşünün mesela, yazın bir bölüme İngilizce tercümanlık, bir bölüme İngilizce öğretmenliği yazın. Atıyorum kafadan, ya da İngiliz kültür edebiyatı yazın. Onları ayırın iki gruba. Artıları eksileri, artıları eksileri diye. Yazın artılarını eksilerini ve bu şekilde araştırmanızı yaparak kendi kararınızı kendiniz verin. Dediğim gibi kimsenin sizi etkilemesine izin vermeyin. Kimsenin sizin hevesinizi kırmasına izin vermeyin. Siz bir şeyi istediğiniz zaman o işi her türlü başarırsınız. O işten her türlü ekmek kazanır, kazanırsınız. Benim size olan inancım tam. Sorularınız varsa bu videonun altına yazabilirsiniz. Onları da belki bir mütercim tercümanlık sıkça sorulan sorular part iki yapabilirim veya yanıtlayabilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.